Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam iyiyim ben de. Hocam biz 5. sınıflara devam ediyoruz.
Evet. Bu seferki konumuz örüntüler.
Hocam öreceğiz herhalde.
Aynen öyle. Hadi başlayalım.
Örelim hocam o zaman.
Konumuz şöyle. Kuralı verilen sayı ve şekil örüntülerinde istenilen adımlar bulunabilir. Örüntüler verildiğinde örüntünün kuralı belirlenebilir. Bir kural belirliyoruz. Bu kurala göre ileri adımları tahmin edebiliyoruz. Olay bu. 5'ten başlayan ve 4'er 4'er artan sayı örüntüsü mesela böyledir. Bak 5'ten başlamış, 4 ilave edilmiş, 4 ilave edilmiş ve 4 ilave edilmiş. Ben mesela bir sonraki adımı tahmin edebiliyorum. 4 ekleyeyim 21. Bir sonraki adım 4 ekleyeyim 25 şeklinde gidiyor. Aşağıdaki örüntünün ise kuralı 7'den başlayan ve bakıyorum 5, 5, 5 artıyor. O halde 7'den başlayan ve 5'er artan sayı örüntüsü. İşte ben bu kuralı bulursam ileri adımları da rahatlıkla bulabilirim. Devam edelim. Şimdi Muratçım mesela bize iki tane örüntü verilmiş. Kuralı bu kez biz buluyoruz. Öncelikle kaçtan başlıyor? 6'dan başlıyor. O halde 6'dan başlayan yazıyorum. Yazdık. 6'dan başlayan. Kaçar kaçar artan 2 eklemişler, 2 eklemişler gördüğün gibi. İkişer artan sayı örüntüsü. Kuralımızı bulduk. Bir sonraki adımları tahmin edebilir miyiz? Çok rahat. 2 ekledim 14, 2 ekledim 16, 2 ekledim 18, 2 ekledim 20 şeklinde ileri adımları da bu kuralla tahmin edebiliriz. Alttakinin kuralını söyleyeceğiz.
Ben söyleyeyim mi hocam?
Tabii lütfen.
Hocam bence bu 23'ten başlayan
Çok güzel. 23'ten başlayan.
hocam ve 11 11 artan.
Evet, 11'er artan. 11'er artan bir sayı örüntüsü. Bir sonraki adımı tahmin edebilir misin?
Hocam 67.
Aynen. 11 ekliyoruz üzerine 67. Kuralımız var. İleri adımları bulabiliriz. Bizden istedikleri şey bu. Devam edelim. Muratçım bu kez bize sözelini vermişler. Bizden bu örüntüyü yazmamızı istiyorlar. 4'ten başlayan diyor. O halde 4'ümüzü yazıyorum. Kaçar kaçar artan? 3'er 3'er. 3 ilave ediyorum. 3 ilave ediyorum. Kaç basamağını? İlk 5 adımını istemiş. O halde biraz daha devam edelim. 3 ekledik 13 ve 3 ekledik 16. Bu tabi devam ediyor. Ancak bizden ilk 5 adımını istemişler, yazdık. Alttakine geldik, 5'ten başlayan diyor. O halde 5'i yazdık ve sonra 4'er 4'er artan 4 ilave ettik 9, 4 ilave ettik 13, 4 ilave ettik 17 ve 4 ilave ettik 21. Tekrar söyleyelim, bu da devam ediyor aslında ama ilk 5 adımı istenmiş. İşte karşımızda, biz de devam edelim. Diyor ki aşağıda verilen belirli bir kurala göre oluşturulmuş sayı örüntülerinde sembollerin yerine gelecek sayıları bulunuz.
Bakıyorum aşağıya 8'den başlayan, bir sonraki adım 12, bir sonraki adım 16, anlıyorum ki 4'er 4'er artan bir sayı dizisi. O halde 16'nın ardından 4 ilave ettiğimde buraya 20 gelmeli. Hemen buna baktık. 17'den başlayan, sonra ne olmuş? 6 artmış. Bir daha 6 artmış. Biz de anlıyoruz ki bir sonraki adımda bir daha 6 arttırmalıyız. Yani üçgen yerine de 35 gelmeli. Evet, bize diyor ki aşağıda belirli bir kurala göre oluşturulmuş şekil örüntülerinin 4. ve 5. adımlarını çiziniz. Biz çizmeyelim de kaç tane daire ya da kaç tane kare olacağını söyleyelim. Gördüğümüz gibi 2'den başlıyor. Sonra 4 gelmiş. Sonra da 6 gelmiş. Anlıyoruz ki 2'den başlayan ve ikişer ikişer artan bir sayı örüntüsü. Bu durumda 6'nın üzerine 2 ilave ettik. Buraya 8 tane daire çizilmeli. Bir sonraki adımda da 2 ilave edip buraya da 10 tane daire çizilmeli. Buraya geldik, kareler 3 tane, 6 tane ve 9 tane. Anlıyoruz ki 3'ten başlıyor, 3'er 3'er artıyor. O halde 9'un üzerine 3 ilave ediyoruz. Buraya 12 tane kare çizmeliyiz. 12'nin üzerine 3 tane ilave ediyoruz. Buraya 15 tane kare çizmeliyiz. Şimdi birazcık hikayeli sorulara bakalım. Mesela diyor ki yukarıda Özlem'in kibrit çöpleriyle belirli bir kurala göre oluşturduğu bir şekil örüntüsünün ilk 3 adımı verilmiştir. Özlem'in 66 tane daha kibrit çöpü olduğuna göre Özlem bu örüntüyü kaç adım daha devam ettirebilir? Bakalım kaç kibrit çöpü var? 3. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Bir sonraki adımda 3 arttığına göre 9 bekliyoruz. Garantiye alalım kendimizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sayarak da gördük ki 9 tane var. Şimdi elimizde 66 tane kibrit çöpü var. Kaç adım daha devam ettirebiliriz? Bir sonraki adımı tahmin etmeliyiz. 3 eklendi, 3 eklendi. Bir sonraki adımda 12 kibrit çöpü kullanırım. 3 ekledim 15 kibrit çöpü, 3 ekledim 18, 3 ekledim 21, 3 ekledim 24, 3 ekledim 27, böyle gidiyor. Ama benim elimde 66 tane var. Nereye kadar devam edebilirim? 12 tane buraya kullanacağım. 15 tane buraya, 27. 2 adım daha devam edebilirim. Bir 18 daha kullanayım. 27'ye 18 ilave ettim, 45. Buraya kadar da gidebilirim. 45'in üzerine 21 ilave ettim, 66. Tam buraya gelebilirim. Ucu ucuna yetti. Yani 3 adım vardı. 7. adıma kadar geldim ama kaç adım daha devam ettirebiliriz diye sormuştu. 1, 2, 3, 4 adım daha. Yani bu sorunun doğru cevabı 4. 4 adım daha devam ettirebilirim. Yeni bir soruyla devam edelim biz de. Birazcık da şıklı sorular çözelim.
2, 11, 20 ve yıldız. Bize diyor ki yıldız sembolünün yerine hangi sayı gelir? Hemen örüntüyü önce anlamamız lazım. 2'den başlayan, sonra 9 artmış, 9 artmış, 9'ar artan bir sayı örüntüsü. O halde 20'nin üzerine bir 9 ilave ettiğimizde bir sonraki adımın Ceyhan olduğunu anlıyoruz. Diyor ki aşağıda verilen sayı örüntülerinin hangisinde adımları arasındaki fark sabit değildir? İşte bu bizim hiç işimize gelmez. Çünkü ileri adımı tahmin edemeyiz fark sabit değilse. Bakıyoruz şimdi ilkine. 13 ilave edilmiş, tekrar 13 ilave edilmiş, tekrar 13. A'yı kabul ettik. Hiçbir problem yok. B'ye baktık. 13'ten 9 çıkartırsam 4. 4 ilave edilmiş, 4 ilave edilmiş, 4 ilave edilmiş. B de gayet güzel. Hep aynı, yani sabit şekilde artan bir sayı örüntüsü. C'ye baktık. 10 ilave edilmiş, 10, 10 çok güzel. D'ye bakalım. Burada bir sıkıntı olmalı. 21'den 27'ye 6 ilave edilmiş. 27'ye 6 ilave etsem ne olur? 33 olur, ancak 34 olmuş. O yüzden işler burada bozuluyor. Sabit bir artış yok. Doğru cevabımız Denizli. Yeni sorumuz şöyle. 35'ten başlayan ve her terimi bir önceki teriminden 6 fazla olan bir sayı örüntüsü ile ilgili aşağıdakilerden hangi öğrenci yanlış bilgi vermiş diyor. Hemen bakalım. 35'ten başlayan, hemen başlatalım. Ve 6'şar 6'şar artan, üzerine 6 ilave ettim 41, 6 ilave ettim 47, 6 ilave ettim 53. Hadi bir tane daha 6 ilave edelim. Böyle gidiyor. İkinci terimi 41'dir. Gerçekten ilk arkadaşımız doğru söylemiş. Altıncı terimi 65'tir. 1, 2, 3, 4, 5. Bir adım daha gitmemiz lazım. 6, 6 artıyorduk. Bir adım daha 65. Bu da doğru oldu. 3 ve 5. terimlerinin toplamı 106'dır. 1. 2. 3. terim, 4. 5. terim. Bu ikisinin toplamının 106 olduğunu iddia ediyor arkadaşımız. 59 ile 47'yi toplayacağız. Gerçekten 9 ile 7'yi toplarsak 6, elimizde 1 var. 5 ile 4 toplandı 9, 1'i ilave ettik. 106 doğru cevabımız. Demek ki Denizli. Buradaki sıkıntı neymiş? 50'den büyük olan terimlerden en küçüğü 59'dur. 50'den büyük olan terimlerden en küçüğü 53'tür. En büyüğü 59'dur. O yüzden doğru cevabımız Denizli. Evet, yeni sorumuz şöyle. Aşağıdaki şekilde sayılar belirli bir kurala göre yerleştirilmiştir. Önce kuralı bulalım, sonra da eksik kısımları bulduktan sonra hangisinin yanlış olduğunu tespit edelim. 32, 46, bir 14 ilave olmuş. Tekrar 14, evet 60. Kuralı bulduk. 32'den başlayan 14'er artan bir sayı örüntüsü. O halde buraya 14 ilave edersem üçgenin bulunduğu yere 74 yazmalıyız. Buraya 14 ilave edersem karenin bulunduğu yere 88 yazmalıyız. Ve son olarak buraya 14 ilave edersem 4 ilave etsem 92, 102. Dairenin bulunduğu yerde de 102 sayısı yazmalı. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demişti. Üçgen 74, bu kısım doğru. Daire ile üçgenin farkı 28. Daire ile üçgenin farkının 28 olduğunu çıkartmadan da bulabilirim. Çünkü 14 ve 14 artmıştı. Yani 28 artmıştı. Gerçekten farkları 28 olmalı. Yani Ceyhan doğru. Bursa'ya bakalım. Kare 88, onu tespit ettik. Demek ki kare ve dairenin toplamı bize yanlış olarak verilmiş. Kareye bakıyorum 88. Daireyi ilave ettiğimde 190 ediyor ancak 200 yazılmış. Doğru cevabımız Denizli çünkü burada yanlışlık yapılmış. Yeni sorumuz şöyle. Aşağıda üçgen ve daire biçimindeki kartlarla oluşturulmuş bir şekil örüntüsünün ilk 3 adımı verilmiştir. Buna göre bu örüntünün 6. adımındaki üçgen ve daire sayısı sırasıyla aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? O zaman biz üçgenleri ayrı değerlendireceğiz, daireleri ayrı değerlendireceğiz. Üçgenlere bakalım ilk etapta. Nasıl bir hikayesi var? Birinci adımda 2 tane üçgen görüyorum. İkinci adımda 4 tane görüyorum. Üçüncü adımda 6 tane görüyorum. Güzel. Hikayesini anladım. Yani 2'den başlayan ikişer artan 6. adımını bulmam lazım. Biraz devam ettiriyorum. Bir sonraki adımında 8, bir sonraki adımında 10, bir sonraki adımında 12. Burada şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Üçüncü adımdan 6. adıma giderken 3 sefer artış olacak ya. Her seferinde de ikişer artış oluyor. 3 kere 2 6. Direkt 6 ekleyerek de bulabilirdik. Çünkü bize 3. adımdan mesela 13. adımı bul dese çok yazmam lazım. Ama 3 ile 13'ün farkı ne? 10. 10 kez artacak. Her seferinde ikişer artacak. 10 kere 2 20. 6'nın üzerine 20 ekler ve 26'yı direkt söyleyebilirim. Yani 100. adımı bul deseler yoksa ben nasıl bulacağım? O yüzden böyle bir pratik yol kendimize bulabiliriz. Önemli olan şimdi üçgenin 6. adımında 12 tane eleman bulunduğunu biz tespit ettik. Şimdi daireye bakalım. Daire 3 tane var ilkinde. Bir sonrakinde 1, 2, 3, 4 tane var. Bir sonrakinde 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Evet, bu halde 3'ten başlayan ve birer birer artan bir örüntü görüyorum. Bir sonraki adımda bu sefer adımları az önce öğrendiğimiz yöntemle bulalım. Şu adımı ve bu adımı hiç bulmayalım. 4. ve 5. adımı direkt 6.'yı bulmaya çalışalım. 3. adımdan 6. adıma kadar 3 kez artış yaşanmış. Her seferinde 1 artıyor. Toplamda 3 artmalı. Yani buranın 8 olduğunu böyle bulabiliriz. Doğru cevabımız 12 ve 8'in bulunduğu A şıkkı.
Hocam bitirdik galiba.
Bitirdik Murat'cığım.
Hocam çok güzel. Arkadaşlarımız videomuzu beğendiyse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar hocam.
Evet, çok mutlu oluruz.
Yani bildirimleri de açsınlar. Hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.